Bulaşmayın ev için, araba için bankalara. Faiz haram. Şimdi herkesin belası başında faiz. Bulaşmayın. Ne yapalım yani şimdi hocam diyor adam. Bana öyle mesaj yazmış. Ne yapalım şimdi yani? Sen de diyor boş boş konuşuyorsun diyor. Alıyorsun diyor 5500 lira maaş diyor. Bana diyor. 3900 benim maaşım. Bir iftira atıyor zaten. 5500'e alıyorsun diyor. Oh diyor, mis gibi diyor. Konuşması diyor kolay diyor. Ev almak için tabii faize bulaşacağız diyor. Günah ama ne yapalım diyor adam bir de. Ulan bana mı günah sana <laughs> alınca bana mı soracak Allah? Ben sana doğruyu anlatıyorum. Bulaşmayın. Şu belaya bulaşmayın. Ömrünüz boyunca bir teneke eviniz olmayacağını bilseniz faize bulaşmayın. Bulaşmayın, bulaşmayın. Ahiretinizi yakmayın 3 günlük dünya için. Bu lafımı unutmayın. Bak bedeli, faizin bedeli çok ağır olacak ahirette. Bir dirhem diyor faizin günahı 30 küsür tane zinaya eşittir. Bulaşmayın. Günahı da hafife almayın. Bir günahı hafife almak adamı dinden çıkarır. Sakın. Varsa da bugüne kadar yapmış olan tövbe etsin. Bir daha yapmasın. Allah bütün tövbeleri kabul eder.